Merhaba arkadaşlar. Bugün Mehmet arkadaşımla mantar aramaya geldik. Pek umudum yok ama yine de biraz doğada gezmek güzel olacak. Mehmet, buralarda fazla rutubet yok. Şöyle karşı tarafa geçelim istersen. Evet. Mehmet arkadaş mantar uzmanı değil mi Mehmet?
<laughs> Çocukluğumuz bunlarla geçti ya.
Evet, çocukluğundan beri Muğla'ya gidiyor. Orada buluyor. Oh be, mantar aramak bahane, hava şahane.
Evet, mis gibi doğada. Temiz hava.
Mis gibi orman havası. Şahane. Kuşlar da öterse. Yabani mantarlar, yenmeyen mantarlar var. Burası rutubetli şu kısım. Bunların olduğu yerde genellikle onlar da olur ama işte toprağı biraz kaldırmak gerekir. Bu arada Teke Suyu mağarasına geldik.
Işık buralarda mahsur kalmayalım.
Yok yok gel.
Çünkü ben hiç
Işığını da yaksana, ben çekim yapayım. Ya lamba getirecektim yanımda da, ben buraya geleceğimizi biliyorum da.
aşağıda bir şey yok ki ne?
İnilmez.
İnme inme. Gerek yok.
Hayır, burada çok güzel şeyler var fakat görünmüyor nedense.
İşte.
Bayağı biraz gittikten sonra bir dere var. Su var. Bu dere böyle 300-500 metre denize doğru gidiyor.
Bu bayağı yüksekmiş şu tarafta yani şimdi yürünebiliyor mu rahatça?
Yürünemiyor. Ha, yürünüyor burada. Derede araştırma ekibi, bu mağara araştırma ekibi.
Onlar iniyor.
Ben onu Datça Detay sayfamda paylaştım. İnmişler. Çok soğuk oluyor tabi. Yani orası biraz tedbirsiz gelmişler herhalde. Botla, küçük bir şişme botla ta bayağı gittiler. 300-500 metre planını da çizmişler. Şimdi bunun içinde böyle çok güzel traventerler falan vardı. İşte tekeler buraya inerek su içiyorlarmış. Teke suyu mağarası. Yani hiç suyu kesilmiyor ama şu anda var mı yok mu bilmiyorum.
İşte kayıyor benim ayakkabılar. Tamam bırak artık. Şunlar güzelmiş.
Çok şahane burası ya. Ama yazıklarım olsun ki bir lamba getirmedim. Dur bakayım, seninkinden belki biraz şey yapar. Tabi burası rutubetli yerlerdir. Kayar. Işık tut bakayım. Şimdi tut.
Bu çeker. Tuttun mu ışık? Yok.
Evet işte ışık. Ya hocam işte görmüyor musun?
Aa, bu mu ışık? Ha. İşte arkadaşlar böyle çok güzel ama buraya lambalı gelmek gerekiyor. Görüyorsunuz, buraya lambalı gelmek lazım. Ha sağ bak, dikik gördün mü? Şu dikeyi tut bak. Dikme. Bunlardan çok vardı bak şunlardan. Bazen bunlara zarar veriyorlar buraya inildiği zaman. Şu arkana tut bakayım Mehmet. Şu hemen dayandığın yere. Orada da yüksek bir şey var bak. Heh. Oo Mehmet şahane görünüyor, gördün mü? Nasıl oluşmuş bu ya yıllar içerisinde. Öyle gezdirsen onu biraz, ben çekeyim işte seni gezdirdiğin yerler. Allah Allah. Aşağıda da işte biraz daha iniyorsun. Orası biraz daha riskli. Evet arkadaşlar, tedbirsiz geldik. Aslında akşamdan buraya geleceğimi biliyordum. Bir lambayı da şarj ettirmiştim ama çok müthiş içeride sarkıklar, dikikler falan var.
Benim ayakkabım kayıyor. Lanet olsun şey ya. Ayakkabı kaymasa.
Kaymaz ya, kuru kuru. Yani ben buraya yıllar önce 2-3 defa girdim.
Hayır benim ayakkabının altı.
Çok nemli olurdu. İlk defa böyle kuru görüyorum. Hem hiçbir nem yok. Hiçbir nem yok. Görüyor musun?
Evet.
Su damlaması bilmem nesi. Yani bu kuraklığı gösteriyor Mehmet.
Aynen.
Yaşadığımız kuraklığı gösteriyor.
Bak bak bak. Bak görüyor musun? Birileri gelmiş buraya bak.
2-3 gün yağmur yağması lazım. Evet, gelmişler.
Bir sürü peçete bırakmış gitmişler şuraya. Bu ne?
Ha?
Bir sürü peçete bırakmışlar bak.
Elleme ya, boş ver.
Gitmişler gelmişler. Belli değil mi? Gitmişler gitmişler bunlara.
Allah Allah, birileri mi saklanıyor?
Bunlar kim şimdi biliyor musun?
Yoksa bu buralarda birileri saklanmış arkadaşlar.
Mültecilerin işi bu. Tabii tabii.
Çünkü gerçekten bulamazsınız burada.
Bak konserve vermişler onlara.
Evet.
Konserve bırakmışlar gitmişler oraya.
Şimdi denizden gelip botlarla falan veyahut da nasıl geldilerse bir müddet böyle saklanıyorlar tabii.
Tabii canım Bodrum'dan.
Burası.
Buraya geliyorlar buradan çıkıyor.
Evet evet. Şu akşam baktım. Benim kanalımda şu günlerde en çok izlenen videolardan bir tanesi arkadaşlar. Mantar temizleme kavurma. O videom çok izleniyor. Demek ki mantarı bolca buluyorlar.
Sonra
Bazı bölgelerde güzel yağmur olan yerlerde, şimdi Muğla taraflarında falan iyidir Mehmet.
sordum 150 lira kilo. Zaman kuzu göbeğini kaynatıp suyunu doğaya serptiğin zaman o sporlar oradan tekrar kuzu göbeği veriyor.
Bir de işte dediğin gibi kökünden çıkarmamak lazım.
Tabii tabii kök orada kalacak ki şey olsun.
Her geçen yıl mantar azalıyor o zaman.
Tabii. Evet.
Yoksa bıçakla keseceksin değil mi?
Aynen.
Evet arkadaşlar, eskiden Datça'ya bu yoldan gelirlermiş. Değil mi Mehmet arkadaş?
Evet, aynen.
İşte böyle bir döşemeli yer var. Köylüler yapmış bunu. Yani çalışmışlar o zamanlarda.
Evet.
Ama yer yer kalmış.
Şu anda Alavara'daki arazilere gidiş kullanıyorlar bu yolu.
Evet, Alavara'ya doğru gidiyoruz.
Evet. Alavara yolu.
Bak buralardan su akardı eskiden. Su olurdu. Çok kurak bir zaman yaşıyoruz. Teke suyu mağarasına girdik.
Maalesef derelerde hiç
Nem yok arkadaşlar. Nem yoktu, nem.
derelerden bir damla su akmıyor şu anda.
Evet.
Normalde şu dereler su akıyor olması gerekiyor.
Yani tek evet. Suyun içinden geçtik kaç defa. Abo. Bak tangur tungur. Yol. Evet. Eskiden işte Alavara'dan bu şeyden geçmiyor, virajlardan geçtikten sonra mıydı? Alavara'dan şeye çıkıyorlar.
Biraz sonra aşağı ineceğiz. Alavara yolda. Oradan yukarıdan.
Yok. Ulan emecikler.
Bu yol da öyle gidiyor. İleride çeşme var.
Olur mu ya? Bozuk yola geldik.
Bak.
Eğer ki bu yoldan devam edemezsek çıkamaz bu araba. Sana diyeyim ben.
Devam ediyor.
Şuna bak nereye geldik. Evet. Alavara'ya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Yıllar önce buradan yürüyerek geçmiştik. Pek arabayla gelinecek yerler değil aslında. Bizim gibi arabalarla.
Bak. Motora.
Evet. Yani emecik arazi. Bu mevsimde bunlar güzel görünürler. Günlük ağaçları. Yaprak döküyorlar.
Sonbahar.
Evet arkadaşlar. Kuraklığı en güzel bu anlatıyor.
Evet.
Buradan şakır şakır sular akardı. Oh! Mis gibi bir hava var. Denizden bir esinti var böyle. Arkadaşlar hava kapalı. Biraz ISO'yu artırdım da. Bakalım nasıl çıkacak. Karanlık çekiyor. Karanlık gösteriyor. Kayaların rengi bayağı ilginç arkadaşlar. Demir olan şeylerde böyle kırmızı renk olur. Kim bilir yani heykel gibi. Çok değişik bir görüntü ya. Oo. Rüzgarlar, deniz, dalgalar sanki bir heykel sanatçısı gibi burayı biçimlendirmiş.
Gökova Körfezi, Ege tarafındayız. Evet, güzel bir hava var. Bugün yağmurlu gösteriyordu arkadaşlar. Ama yağmur falan yok. Görüyorsunuz. Çok güzel sahiller. İşte bu sahilleri korumamız gerekiyor. Çok güzel bir ışık var. Ama bizim ayarlar güzel çekiyor mu bilmiyorum. Kırmızı kayalar. Evet, ileride bir yarımada var. Oralara çok yürüdük arkadaşlar. Epeydir bu taraflara gelmedim arkadaşlar. Değişiklik oldu. Çok karınca yuvası var böyle açılmış. Şöyle yol üstünde. Artık neyi gösteriyorsa. Daha mantar zamanı değil. Yani Aralık ayında çıkıyor bu da. 3-4 gün yağmur yağması lazım arkadaş. O yağmurun arkasından yaban eşekleri burada da var. Buralarda da var demek ki. Evet. Oo işte bak domuz ne kadar faydalı bir hayvan orman için. Göstereyim size. Bütün ağaçların altını sürmüşler. Bütün ağaçların altını sürmüşler, görüyorsunuz. Bunu yapan domuz. Havalandırıyor toprağı.
Yani doğada hiçbir canlı insanın dışında faydasız değildir.
Aynen.
Mutlaka bir yararı vardır.
Var.
Şuraya bakın ya.
Baksana.
Bunu ancak bir pullukla sürebilirsiniz ya. Şu ağaçları nasıl havalandırıyorlar?
Aynen şuraya bak.
İnanılmaz bir şey.
Ama işte burada da çıntar olmaz ki böyle. Bak gelmiş oraya bak, burnunu bir sokmuş gitmiş.
Olmaz.
Yapmamış, kaldırmamış.
Olmaz olmaz. Uuu, burayı oymuş iyice.
Bunlar yatıp içinde.
Altından neler buluyor kim bilir artık.
Yatıyorlar, ağlıyorlar orada bunda.
Burası tam domuz yatağı. Burada mantar olmaz, gel.
Olacak ki bir şey bırakmamışlar ki öyle.
Yıllar içerisinde oluşmuş.
Daha yeni gelmişler, baksana izlere bak. Bu akşam.
Evet daha. Çok da büyük var.
Evet.
İçlerinde bu çok büyük. Of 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 of. Of. Ağacın etrafını tam anlamıyla <laughs> çevirmişler. Çok ilginç bir şey.
Bir şey arıyorlar işte ya.
Yani bu kadar yapmaları ilginç yani.
Ağacın altında işte solucan falan arıyorlar.
Evet, solucan, böcek.
Datça Orman İşletmesi'ne. Gençlik bakımı yapıyoruz. Sıklık bakımı artı odun yapıyoruz. Şimdi o ağaçları kesmemizin sebebi seyretme ağaç daha rahat büyüsün. Yandaki, ortadaki bir dal dala değmemesi lazım. Yani 2 aydır buradayız aşağı yukarı. Daha da işimiz var. Bir de şey var. Bizim burada yapmak olduğumuz fıstık çamları hiç budanmamış. Onların budaması yapılacak. Vallahi işte işimiz 3 ay 4 ay daha sürebilir. Memnunuz. Buranın insandan da memnunuz. İşinden de memnunuz. Bilmiyorum artık Allah ne gösterir. Böyle gidiyoruz. Turan, Zeki Turan.
Tam şey yapayım da.
Burada tam çalışma havası. Bak samimi konuşuyorum. Ben Antalya'da yaşıyorum kendim. Giresunluyum ama orada 20 senedir oradayım. Fakat burada diyorum ki çocuklara ya burası cennet.
Cennet.
Öyle.
Siz diyorum iş ara.
Ama kıymet bilmiyorlar ki.
Buraya gelmişsiniz.
Kıymet biliyorlar mı?
Yağmur yağdı. Tamam kal da cuma günü tatil. Ya tamam yapın ama iş varken kaçırın işi.
Şu
Toplam kaç kişi çalışıyor burada?
Vallahi şu an bizim burada 20 kişi var. Bizim bu ekip 20 kişi.
Toplam Alavara'da 20 kişi.
He. Şöyle söyleyeyim, 2 tane Giresunluyuz. Bir işe alan kişi, bir de ben köylü var.
Giresun'un içinden mi?
Merkeze bağlı.
Herkese.
Merkeze bağlı.
Görele'den arkadaşlarım var da.
Evet.
Defne, ondan sonra şey, hepsini topladılar.
Burada ise palamut ya. Palamut meşesi var burada. Sizin bildiğiniz meşeden değil.
Değil değil mi? Değişik.
Tabii.
Palamut meşesi.
Büyük olur palamut.
Eskiden Datça'nın geçimi palamutmuş. Datça adalara palamut götürürlermiş
Palamutun şeyini satıyorlarmış.
Biliyorum
Meyvasını.
burada.
meyvesini.
Boya sanayinde kullanılıyormuş.
Bir de
Bu nefes darlığı var. Datça'ya yemiştim, orada satıyor. Bu şey macunu diyor. Badem.
Acı badem.
Acı badem.
Ama bizim buranın
ya inanmayın onlara ya.
Doğru mu bilmiyorum. Aldım.
ürünü değil onlar.
Sahte onlar, inanmayın.
Bir kaşık at diyor. Yarım saat bir şey içme, su içme falan.
Yalan yalan. Yok, hiç ilgisi yok.
Buraya geldim, nasip oldu. Bir tane dedim alayım bak.
Peki faydasını gördün mü?
Yok. Ben şey yaptırıyorum.
<laughs>
Aktara gidiyorum. Meyan kökü bilmem ben karıştırıyorum aslında.
Bak abicim ben sana bir şey söyleyeyim mi? Muğla'da satılıyor. Çam gozalağı şurubu var.
Şurubu.
Bak şu çam gozalaklarının yeşil gozalaklarından veya kızardığı zaman gozalakları kaynatıyorlar. Ondan şurup yapıyor şekerli.
Ondan iç. Biz evde bende astım var, hanımda astım var, çocukta.
Bende var nefes.
Biz onları kullanıyoruz. Allah aşkına bak
Peki o zaman
Bu temiz hava iyi gelmiyor mu sana?
boru gibi.
iyi, şu an iyi. Şu an biraz
Yani değil mi?
Ama niye iyi?
faydasını gördüm.
He.
Datça'nın havasından iyi.
He.
Oksijenden iyi. Böyle bir kömür kokulu bir şeye git.
Peki
3 gün sonra tıkanırsın. Nefesin daralır.
ya
Evet.
Git Muğla'ya. Ben Muğla'da iniyorum vallahi yukarı aşağı doğru iniyorum var ya.
Antalya'da betonun içerisindeyiz ya, her taraf beton, yani ağaç.
Nefesim tıkanıyor ya. Ama bak burada doğanın içinde. İn denize, kenarında yürü.
Yolunuz düşerse ben buradayım.
Bak Muğla'ya gidersen,
Ayın 15'ine kadar buradayım.
Datça'ya gelirsen uğra yanımıza ama
Dağdan geliyor değil mi bu su?
tabii canım.
E aşağıdan böyle nasıl çekiyor? Pompa yok, bir şey yok ya. Ha böyle mi geliyor? Allah Allah ya.
Aşağıdan değil ya. Su bak şuradan yukarıdan geliyor. Ta dereden geliyor su. Orada su var zaten.
Dereden geliyor, evet. Dereden alıyorlar herhalde. Vadi mi, dere mi? Dedi.
Suyun olduğu yer işte.
Buraya bir şey çıkmış dediğin gibi.
Bak buraya domuzlar gelmiş, su içmişler. Bak ayak izlerine bak.
Mağara mı burası ya?
Yok işte orada kazmışlar. Bak betonla şey yapmışlar.
Ha, su.
Orada bak.
Aa çok ilginç ya.
İşte İsa Ceylan yapmış.
Temin akan çeşmenin şeyi buradan mı gidiyor?
Aynen öyle.
Dağdan gelen su burada birikiyor. Öyle mi?
Evet.
Aa işte bu. Şu.
Evet. Su oradan gidiyor da üstünü niye açmışlar bunu acaba ya?
Aa, yani
Bak içinde hortum var. O şunun altından mı geliyor artık? Nereden gelen işte doğal sular bunlar.
o ilginç ya.
Evet.
İlginç.
Sanki hani ceviz
Eskiden buralarda güzel mersin olurdu. İri iri mersinler.
yabaniler görüyorsun değil mi hocam?
Ne o? Mantar ha, yabani mantar.
Yabani.
İşte burası bak rutubetli burada.
Çok şey.
Hiç belli olmaz ha. Bunun olduğu yerde mantar olur derler çevresinde.
Ama yok.
Evet. Yani bu yabani mantarların olduğu yerde diğer mantar da çıkar ama sporları falan mı oluyor? Ne oluyor? Tohumu mu oluyor?
Tohum demek spor demek.
Of. Şurası çok güzel Mehmet.
Hı?
Güz manzarası var şurada.
Evet.
Günlük ağaçları.
Bak güneşi gören yer daha ki görmeyen yer koyu.
Aa, çok güzel. Çok güzel bir manzara var ya.
Günlük ağacı. Hep domuz izi bir
Domuz, evet, domuz çok.
Çok.
Domuz çok. Son kısımda yol çok bozuktu. Bayağı bozuk bir yerden geçtik arkadaşlar. Çekemedim çünkü hakikaten birinci vitesten böyle gelecek olan falan ona göre yani. Böyle görür bizden de gelmeye kalkar.
Evet.
Hakikaten berbat bir yol. Bak burada da çeşme güzel akıyor. Evet.
Evet.
Evet. Arılar var. Çeşme güzel akıyor bak.
Şimdi nerede arıyor ya? Yazın burada var ya böyle he?
Bu çeşme hep akar böyle ya. Bu çeşme yıllardan beri akıyor böyle.
Sevgili Ezber tatlı. Hep sevgili
Yıllar önce gelmiştik burada. Eski bir su değirmeni kalıntısı vardı ama. Bak mersinler var, gördün mü?
Bak, beyaz mersin, mor mersin.
He, hayret ya. Her yer alınmış ya. Ha, narenci. Ama burada narenciler bakımsızlıktan kurumuştu biliyor musun? Domuzlar burada da iş başında. Burada böyle bir su değirmeni varmış arkadaşlar.
Vay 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 vay.
Tabi sadece değirmen binasından biraz bir şeyler kalmış.
Bir şey kalmamış.
Geçmiş yıllarda çekmiştim. O zamanlar birazcık daha bir şeyler vardı. Aşağıda bitki kaplamış.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
O şey görünüyordu.
Bak.
He.
Domuzlar şunların içindedir aşağıda.
Yatarlar buralarda tabi. Deredeki ağaçlara bak. Çürüyorlar. Şş.
Hemen çıkmazlar bak. Böyle atarsın atarsın onu sonra çıldır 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 çıkmaya başlarlar.
Çok kuvvetli seller akıyor buradan bak. İnanılmaz bir sel akıyor buradan. Ne kadar büyük ağaçları getirmiş, yıkmış. Şuna bak.
Burada
Buradan inmişler. Çok büyük domuzlar inmiş. Evet. Değirmenin bak ocak gibi şey var. Su buradan akıyor işte. Şuradan akıyordu herhalde tepeden. Su.
yukarıdan suyu çarka veriyor ya oban.
Ha. Evet.
Oban yukarıda.
Yukarıdan akıyordu. Herhalde bir boru gibi bir şeyler akıtıyorlardı belki.
Çark burada. Buradan yukarıya şey çeviriyor.
Ha. Evet, çark var.
Bak şey
Nasıl bir dere ya.
çırpı falan getirirse burada dolacak, taşıyacak buraya.
Oo, derenin haline bak.
Ama aralarından sızıyor.
Çalışacak olduktan sonra. Evet. Ama domuzlar bayağı büyük domuzlar ha. Şu ayak izlerine bakarsan.
Bak kaç tane inmiş.
Uf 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 uf. Şuraya bak. Çok büyük domuzlar geçmiş.
İnerken bak bu çıkarken olmaz.
Evet.
İnerken ki iz.
Bayağı baksana. İzleri. Şu onların izleri işte. Bayağı batmışlar. Ne kadar ağır ki. Batıyor bak. Şuna bak.
Daha yeni.
Oo. Azılı var azılı.
Azılı mengeç yavrular. Şimdi zamanı ya.
He.
Hepsinden var.
Ya iklime baksana arkadaş. Bu Aralık ayında böyle iklim mi olur ya? Bugün domuzlar bayağı çalışmış ya. Domuzlar çok çalışmış bu akşam.
<laughs> Ne yapsınlar abi? Onlar da hayatını sürdürmek için.
Evet. Yiyecek derdinde, yaşam derdinde.